Herkese merhabalar. Perp Teknik Analizine hepiniz hoş geldiniz. Perpetual e, D E X'in token'ını değerlendireceğiz. Geçtiğimiz haftalarda gerçekten çok mükemmel bir hareket yaptı. E, yaklaşık yüzde iki yüz, yüzde iki yüz yirminin üzerinde bir e, primlenme söz konusuydu. Şimdi ufaktan bir düzeltme yaptı ve bu düzeltmenin de bir e, yukarı yönlü hareketinin illa geleceğini düşünüyorum ben. Genellikle bu tür hareketlerden sonra bir yüzde yüz, bir yüzde seksen e, hareket gelir. Ama önemli olan da e, düzeltmeyi yap, e, yaptığı noktayı doğru kestirebilmek. Yani buralarda düzeltmeyi yap deyip gerçekten e, almak sadece e, anlık bir kar yaratır ama onun dışında da hüsrana uğratır. Özellikle kaldıraçlı işlem yapıyorsanız. E, Perp'te benim beklentim artık bu bölgenin, yani şöyle kutucukla e, işaretleyeyim, tek bir çizgi olmasın. Şu bölgenin artık e, bu yükselişin akümülasyonunun geldiğini e, bize gösteriyor. Ve e, yakın zamanda da şöyle güzel bir yüzde yaklaşık kaçlık, yüzde on altılık, yüzde on beşlik bir primlenme de söz konusuydu. Sonra tekrar aşağı düşüp desteğe geri geldi. Bu destekten de, yani sıfır altmış sent, altmış sentten de yukarı doğru e, bu yerleri bekliyorum. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi şu kesişim e, şeyi. Çünkü bu trend, trend üzerine atmıştı ve ardından tekrar trendin altına e, sarktı. Onu da şöyle günlükte göstermem gerekirse ta e, iki bin yirmi iki Mayıs ayından gelen bir trend var. Ve bu trend üzerine e, çıktı. Birkaç gün kapattı fakat ardından ciddi bir satıcılı seyre girdi. Maalesef yeteri kadar da e, orada tutunamadı. Eğer tutunsa başka bir senaryo olurdu. Önemli olan kestireceğimiz yer e, sıfır seksen yedi doksan sente e, gelip üzerine tutunabiliyor mu tutunamıyor mu onu beklememiz gerekiyor. Eğer üstüne tutunursa da e, sıralı görmüş olduğunuz dirençleri test edeceğini düşünüyorum. Eğer e, olmazsa da tekrardan aşağı altmış sent ve belki e, kırk beş sentlere kadar da geri çekilme mümkün olabilir. Önemli olan ilk gideceği yer, iki farklı yine bir senaryo çizelim böyle. Buradan şuraya gelecek, ardından bir kırılım olursa tekrardan bir kırkların üzerine çıkabilir. Bu beyaz senaryo. Şimdi bir de kırmızı bir senaryo çizelim. Buradan yukarı gider. Şu şekilde çizeyim onu. Ardından tutunamaz, tekrar bir dener ve aşağı yönlü e, hareketleri tekrardan devam ederek kırk dört kırk beş sentlere kadar geri çekilmeyi sürdürür. Bu da kırmızı senaryo. İki farklı senaryo çizdik. E, Perp çok enteresan coin olduğu için gerçekten çok agresif hareketler yapabiliyor. E, benim beklentim beyaz senaryonun daha ağır basması. Tabii ki de e, o andaki şekilde duruma göre de aksiyon almak lazım deyip e, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu e, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.